Herkese selamlar dostlarım. Bugün benden uzun zamandır beklediğiniz, başlıkta da gördüğünüz gibi Almanya'daki meslekler ve maaşlarından bahsedeceğim. Şimdi bu videoyu izlediğiniz zaman neleri öğreneceksiniz birazcık bundan bahsedeyim. Almanya'da vergi sınıfları neler? Meslek gruplarına göre maaş ortalamaları, yeni mezunların mesleki maaşları, Almanya'da en çok kazanan, iyi kazanan ve düşük seviyede kazanan meslekler neler? Bunun haricinde en çok aranan meslekler ve asgari ücretten bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlarım. Burada bahsedeceğim, bu videoda bahsedeceğim bütün rakamları Almanya'nın resmi iş kurumu olan Arbeitsagentur'dan aldım. O yüzden tamamen verilere dayanarak konuşacağım. Şimdi öncelikle bir dipnot vermek istiyorum sizlere. Almanya'da maaşlar söylenirken brüt ücret üzerinden söyleniyor. Yani atıyorum bir şirketle anlaşma yapıyorsunuz, size yıllık brüt teklifinizi soruyor her zaman. Çünkü dostlarım herkesin vergi sınıfı ve aldığı kesintisi vesairesi farklı. Hangi vergi sınıfına dahilseniz o kadar kesinti yapılıyor ve herkesin net maaşı farklı oluyor. O yüzden benim burada bahsedeceğim maaşlar aylık brüt maaşlar olacak. Eğer kendi mesleğinizin de net ücretini hesaplamak isterseniz aşağıya açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Gelelim öncelikle Almanya'da asgari ücret ne? Almanya'da asgari ücret saatlik brüt dokuz otuz beş euro dostlar. Bu ücretin net karşılığı ise altı doksan ile yedi elli arasında değişmektedir. Aralık vermemin sebebi ise dostlarım az önce söylediğim gibi herkesin farklı vergi sınıfına dahil olması. Şimdi dostlarım bir günde sekiz saat çalıştığınızı varsayalım. sekiz çarpı dokuz otuz beş yaptığımız zaman ortaya yetmiş dört nokta seksen euro çıkıyor. Yani bizim günlük asgari brüt ücretimiz yetmiş dört seksen. Bunun net karşılığı ise elli beş ila altmış euro arasında. Almanya'da bir aydaki ortalama iş günü sayısı yirmi bir nokta yetmiş beş olarak hesaplanmıştır. sekiz saatle çarptığımız zaman yüz yetmiş dört çalışma saati ortaya çıkıyor. Biliyorum birazcık kafanız karışıyor ama tam olarak net bilgiyi vermek için bu kadar detaya iniyorum. Şimdi yüz yetmiş dört ile dokuz otuz beşi çarptığımız zaman dostlar bin altı yüz yirmi altı nokta doksan bizim aylık brüt ücretimiz. Bu arada bu söylediğim rakam minimum rakam. Yani en asgari kazanacağınız ücret. Bu arada şunu da hemen söylemek istiyorum. Almanya'da asgari ücretle çalışan sayısını merak ediyorsunuz değil mi? Dostlarım Almanya'da yüzde bir nokta sekizi sadece asgari ücretle çalışıyor. Bunun geri kalanı hep asgari ücretin üstünde. Bu rakam dostlarım aylık net olarak hesaplandığı zaman elimize bin iki yüz ila bin üç yüz euro arası bir para kalıyor. Şimdi hızlı bir şekilde asgari ücreti anlattıktan sonra gelelim vergi sınıflarına. Dostlarım toplam beş tane vergi sınıfımız var. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım sizlere. bir numaralı vergi sınıfımız, eğer bekarsanız, dulsanız, çocuksuzsanız, boşanmışsanız dostlarım siz bir numaralı vergi sınıfına giriyorsunuz. Eğer çocuklu ve bekarsanız vergi numarası ikiye giriyorsunuz. Evliyseniz ve eşiniz çalışmıyorsa vergi numarası üçe giriyorsunuz. Eşinizle eşit ya da yakın bir Maaşınız varsa vergi numarası dörttesiniz. Eğer evliyseniz ve çalışmıyorsanız da vergi numarası beşe giriyorsunuz dostlar. Hangi vergi sınıfına dahil olduğunuzu aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz dostlar. Eğer bir numaralı vergi sınıfına dahilseniz brüt maaşınızın yüzde kırk biri, iki numaralı vergi sınıfı ise yüzde kırkı, eğer üç numaralı ve beş numaralı ise yüzde elli, dört numaralıya dahilseniz yüzde kırkı brüt maaşınızdan kesiliyor dostlar. Biliyorum birazcık kafa karıştırıcı ama bunun çok daha basit bir yolu var. Eğer mesela yüzde kırk birlik bir kesinti uygulanıyorsa brüt maaşınızı sıfır nokta elli dokuzla çarptığınız zaman net maaşınızı bulabilirsiniz dostlar. Şimdi dostlarım gelelim Almanya'daki ortalama maaşlar neler? iki bin dokuz itibariyle dostlarım Almanya'da şu an çalışan tam olarak kırk üç milyon insan var. Bu arada dostlarım bu kırk üç milyonluk çalışan sayısına öğrenciler, mevsimlik işçiler, kısa süreli çalışanlar dahil değil. Bu kırk üç milyon çalışan insanın ortalama brüt maaşı yirmi üç nokta beş euro. Bunu dostlarım aylık çalışma saatiyle çarptığınız zaman yaklaşık üç bin dokuz yüz otuz euro ediyor. Şimdi örnek olarak bunun netini hesaplayalım. Eğer vergi numarası bire dahilse iki bin dört yüz euro, vergi sınıfı üç ise iki bin yedi yüz kırk iki euro, vergi sınıfı dört ise yine iki bin dört yüz euro ediyor. Gelelim dostlarım Almanya'daki mesleklere ve ortalama maaşlarına. Şimdi benim burada vereceğim ortalamalar söz konusu bahsedeceğim mesleklerin ortalama maaşları. Yani atıyorum Almanya'da toplam yüz tane bilgisayar mühendisi varsa bu yüz tane bilgisayar mühendisinin maaşının ortalamasını söyleyeceğim. Bu nedenle sizin maaşınız tecrübenize göre artabilir, azalabilir. Lütfen ona göre değerlendirme yapın. Uzman doktorların Almanya'da ortalama aldıkları maaş altı bin iki yüz eurodur. Bu rakama aile hekimleri de dahil. Normal doktorsanız aylık ortalama beş bin yüz euro, doktor asistansanız aylık bin beş yüz euro. Hemşireler ise dostlarım iki bin iki yüz euro ile iki bin beş yüz euro arasında almaktadır. Yaşlı bakıcılar ise iki bin euro almaktadır. Şimdi lafı açılmışken bana bu konuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Yaşlı bakıcılık dostlarım Almanya'da en çok aranan mesleklerden bir tanesi. Bunun sebebi ise biliyorsunuz Alman nüfusu yaşlanıyor ve Almanya'da çok fazla yaşlı insan var. O yüzden dostlarım yeni göç yasası ile birlikte Almanya'ya çok fazla yaşlı bakıcı alınacak. Hani bana soruyorsunuz ya abi işte hangi mesleği seçelim, hangi meslek daha fazla rağbet görüyor vesaire. Bundan yola çıkabilirsiniz. Yani eğer yaşlı bakımıyla alakalı bir okul okursanız ya da bunun bir eğitimini alabilirseniz buraya gelmeniz çok daha kolaylaşacak. Gelelim mühendislere. Mühendisler dostlarım üç bin beş yüz ila beş bin euro arasında maaş almaktadır. Bu arada söylemeliyim ki mühendislik çok geniş bir kavram. Yani bu kulvara bütün mühendisliklerin girdiğini düşünebilirsin. Ama burada hesaplarken dostlarım bütün mühendislik kategorilerinin ortalaması alınmıştır. Yüksek mühendis iseniz dört bin beş yüz ila altı bin euro arasında kazanıyorsunuz. Avukatlara gelecek olursak avukatlar aylık brüt olarak dört bin euro almaktadır. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Eğer Türkiye'de hukuk okuduysanız Almanya'da avukatlık yapamıyorsunuz. Yani buna olanak sağlamıyor maalesef. Gelelim hakim maaşına. Biliyorsunuz normalde Türkiye'de avukatla hakim arasında çok büyük bir fark oluyor.
Ama burada hakimlerin ortalama maaşı dört bin beş yüz euro. Diş hekimleri ise Almanya'da dört bin euro ortalama brüt maaş almaktadır. Eczacılar ve veterinerler ortalama üç bin iki yüz, pilotlar ise dostlarım ortalama altı bin euro maaş almaktadır. Bana ilk okuduğumda bu sayı birazcık az gelmişti ama demek ki bu şekilde. Hostesler ise iki bin. Öğretmen maaşlarına gelirsek ortalama brüt öğretmen maaşı iki bin altı yüz euro. Gazeteciyseniz iki bin dört yüz euro, fırıncıysanız ise bin sekiz yüz euro. Tamircide çalışıyorsanız bin sekiz yüz euro ama bu bahsettiğim rakam birisinin yanında maaşlı olarak çalışmanız. Yani eğer kendi tamir dükkanınız varsa hayat size güzel dostlar. Özellikle de çilingir ücretleri. Çiftçiler bin sekiz yüz euro, mimarlar dostlarım ortalama dört bin euro alıyorlar. Kasiyerler bin beş yüz euro, polisler ise üç bin beş yüz euro. Bu arada asker olan çok fazla takipçim var. Onları da söylemek istiyorum yani ne kadar maaş alındığını. Askerler maksimum yedi bin dört yüz euro, minimum ise iki bin dört yüz euro. O da subay olarak asker olursanız. Gelelim belediye başkanları ne kadar alıyor dostlar. Biliyorsunuz Türkiye'de çok çok fazla kazanıyorlar. Bir belediye başkanının ortalama brüt ücreti beş bin euro. Gördüğünüz gibi gelişmiş ülkelerde insanlar siyasete gerçekten idealleri ve istekleri bu ise giriyor. Yani maaş çok fazla umurlarında değil ama yine de beş bin euro Almanya'da gerçekten çok güzel bir maaş. Milletvekilleri ise dostlarım iki bin beş yüz ila dört bin beş yüz euro arasında alıyorlar. Aynı şekilde gördüğünüz gibi milletvekili maaşları da normale göre düşük. Yani Türkiye'ye kıyasla bahsediyorum. Cumhurbaşkanı ise on sekiz bin euro alıyor. Ve gelelim en çok merak edilen Merkel, yani başbakanın maaşına. Yıllık Başbakan Merkel'in aldığı brüt ücret iki yüz seksen üç bin euro. Aylık dostlarım net olarak on bir bin küsür euro ediyor. Şimdiki konumuz dostlarım Almanya'da en çok kazanan meslekler. Almanya'da en çok kazanan meslek tıp doktorluğu. Bir doktorun yıllık ortalama brüt maaşı seksen üç bin eurodur. Almanya'da doktor maaşı dışında çalışma koşulları da en azından dışarıdan bakıldığında Türkiye'ye göre gayet cazip görünüyor. Onu takip eden bankacılar ise yetmiş bir bin euro alıyorlar. Bu da aylık beş bin dokuz yüz on yedi euroya tekabül ediyor. Mühendisler ise yıllık altmış yedi bin euro, avukatlar altmış üç bin euro, sigortacılar altmış üç bin euro ve finansçılar ise altmış bir bin euro kazanıyorlar. Şimdi dostlarım Almanya'da iyi kazanan mesleklere geçiyoruz. Artık yıllık altmış bin bandından aşağı düşmeye başlayacağız. Almanya'da rahat bir yaşam için minimum gelir aralığı elli beş ila altmış bin arasında olmalı. Bu arada bu kişi başı değil, eve giren toplam gelir. Yani yuvarlak bir rakamdan bahsettim sizlere. Rahat bir yaşam derken şimdi tek kişi için gerçekten çok iyi bir ücret. Baya böyle istediğiniz gibi para biriktirebilirsiniz. İki kişilik aile için biraz para biriktirip ama yine çok rahat yaşayabilirsiniz. Tek çocuklu aile için normal bir şekilde yine rahatlıkla geçinebilir fakat belki para biriktiremezsiniz. elli elli beş bin aralığı ise bence ev kiralarının düşük olduğu küçük şehirlerde yine rahatlıkla yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Ama büyük şehirlerde belki tek başına yaşayan kişi için birazcık zorlu olabilir. Ama Çocuğunuz yoksa yeterli olacak. Öyleyse yıllık elli bin ila altmış bin euro kazancı olan maaşlara geçelim. Satış ve pazarlama alanında çalışıyorsanız elli dokuz bin euro. İnsan kaynaklarında ise elli yedi bin euro. İletişim ve halkla ilişkiler ise elli altı bin euro. Tedarik zinciri ve lojistik alanında çalışıyorsanız elli beş bin euro. Bu da aylık dört bin beş yüz seksen üç euroya tekabül ediyor. Teknisyen iseniz ise elli bir bin euro kazanıyorsunuz yılda. Almanya'da iyi kazanan meslekleri gördüğünüz gibi söyledim. Ortalama ve altında kazanan mesleklere gelecek olursak bunların gelir aralığı ise kırk bin euro ile elli bin euro arasındadır. Yıllık brüt geliri bu aralıkta olanlar tek başına ise bence geçinebilir. Çift yaşıyorsanız ucu ucuna bence geçinirsiniz. Ama iki kişi çalışırsanız çok daha iyi olur sizin için. Şimdi gelelim bu bahsettiğim durumdaki mesleklere. Yani Almanya'daki düşük gelir seviye grubuna. Tasarım ve mimari alanında çalışıyorsanız kırk yedi bin euro yıllık. Sosyal bilimler alanında iseniz kırk dört bin euro. Resepsiyonla ilgileniyorsanız kırk bir bin euro. Tadilat ve bakım işindeyseniz otuz dokuz bin euro. Hasta bakımı ise otuz sekiz bin beş yüz euro olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi gelelim dostlarım bir üniversiteden yeni mezun oldunuz ve ne kadar maaş alacağınıza. Ortalama yeni mezun maaşını yıllık brüt kırk beş bin euro olarak sabitleyebiliriz. Şimdi bazen bana yorumlarda soruyorsunuz hani üniversite mezunu olmakla yüksek lisans mezunu olmak arasında meslek, maaş farkı var mı diye. Eğer dostlarım yüksek lisansınızı yaptıysanız yıllık normal üniversite bitirmiş birine nazaran iki ila dört bin euro arasında daha fazla maaş alıyorsunuz. Tekrar etmek istiyorum, bu fark olan iki ila dört bin euro yıllık fark. Gelelim dostlarım Almanya'da yeni mezun maaşlarına. Doktor ve diş hekimi iseniz elli bin euro, endüstri ve sanayi mühendisleri kırk sekiz bin euro, diğer mühendislikler kırk yedi bin euro, matematik ve bilgisayar bölümünden mezunsanız kırk altı bin euro, ekonomi bilimlerinden mezun iseniz kırk beş bin iki yüz euro, psikoloji bölümünden mezunsanız kırk bir bin euro, sosyal bilimler ve öğretmenlik bölümünden mezunsanız otuz yedi bin beş yüz eurodur dostlar. Şimdi gelelim dostlarım Almanya'da en çok aranan mesleklere. Ama bunları dostlarım sizlere tek tek göstermeyeceğim. Tam olarak Türkçe'ye çevrilmediği için bazı meslekler ve yanlışlık olmaması için sizlere yanda bırakıyorum. Açıklama kısmında da bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz dostlar. Evet dostlar, bu video bitti <laughs> ve gerçekten ben de bittim. Yoruldum yani. Elimden geldiğince sizlere Almanya'daki maaşlar hakkında detaylı bilgi vermeye çalıştım. Ama şundan da bahsetmek istiyorum dostlarım. Yani bu verdiğim bilgiler hani net değil. Yani siz bunun ortalamanın altında da kazanabilirsiniz, üstünde de kazanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tecrübelerinize, okuduğunuz bölüme vesaire, yani her şeye dayanarak. Atıyorum bir şirketle mesela görüşüyorsunuz. Belki sizin teklifinizden daha yüksek bir rakam düşünüyorlardı ama sırf siz o teklifi verdiğiniz için o teklifi kabul edecek belki de. Yani bu tamamen sizin tecrübenize dayalı olarak değişebilecek bir durum. Bunu da aklınızdan çıkarmayın lütfen. Bu videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Eğer bana destek olmak istiyorsanız ve videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı Ve kafanıza bu konuyla alakalı takılan bütün soruları da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlarınızı biliyorsunuz. Her yorumunuzu herkesin tek tek okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Instagram linkimi de aşağıya bırakıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Yakında bir çekiliş gelecek. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin. O yurt dışına çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.